Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni gelen bu mücadeleyi oynayacağız. sekiz tane evrimli mücadele. Böyle bir deste yaptım. Hemen maça geçiyorum. Zaten maç içerisinde daha net, daha fazla görürsünüz. Ee, Supercell'in bu absürt saçmalıklarının, saçma güncellemelerinin yanında çok garip bir mücadele olmuş. Girelim oynayalım dedik. Şöyle bir evrimli cadıyı bırakalım. Şöyle bir kartopumuzu atsak evrimi dönsün. Zaten destedeki her şey evrimli. Hani daha güzel bir deste oluşturabilirdik bu kadar fazla evrimi ama ya her şey evrimli olmazdı o zaman. Konseptimiz bu olsun dedik. Tüm kartlara evrim taktık bakalım. Adam muhafız domuzcuk oynuyor. Bu bizim için biraz sıkıntı yaratabilir. Hemen şunu geri ittirelim. Güzel bir savunmayla kurtulduk oradan. Bu arada yeni on bin kupa falan filan gelmiş, daha yeni etkinlik gelecek. Oyunda hala klan savaşları dahil birçok şey bakımda. Garip şeyler oluyor oyunda ve şöyle bir fıçı atıp bir nabız yoklayalım bu arada. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. <clears throat> Yani dediğim gibi oyunda çok garip güncellemeler, şunlar bunlar oluyor. Benim hiç hoşuma gitmedi. Bu bilmem on bin daha fazlası gelecek muhtemelen, on beş bin falan filan. Tuttum şu an dokuz bindeki hesabımı on bine kasıyorum. dokuz bin iki yüz küsür falanım. Muhtemelen kısa sürede çıkarım zaten, böyle gözüme çarpan güzel maçlar olursa da onu da atarım, yüklerim buraya. Şöyle bir buz ruhunu atalım, şöyle bir donduralım. Evet, güzel, evrimli cadı çok güzel bir savunma yaptı. Tamam ya, oraya ekstra hiçbir şeye gerek yok. Evrimli cadıyı koruyacağım. Ee, ondan hala verim alabileceğimizi düşünüyorum. Şövalye kuleyi tutacak gibi, adamın iksiri yok. Evet, çok güzel. Şövalye yeteri kadar hasar verdiği yetmiyor gibi evrimli cadı da vuruyor. Ve cadıyı hala kesemedi ve kuleyi aldık. Çok güzel oldu. Ee, adam agresifliğinin bedelini ödedi bir tık. Şövalye hala yaşıyor ve evrimli cadının canı evet çok fazla iş yaptı gerçekten. Bir muhafız bastı ama buna üç taca gider miyiz? Deneriz. Savunması güçlü bir deste ama adam kötü oynadı. Şöyle bir top bırakıp kessek şunları. Tamam, oraya buz ruhu atalım. Dev kar topunu saldırıda kullanmak istiyorum açıkçası ama deneyeceğiz, bakacağız. Ona kuleye oynayalım ya. Evrimli zaten vurabildiği kadar vursun ki vuramadı. Tamam, savunalım, şu saatten sonra zaten kazandık.
Daha zorluyor. Şunu da atalım. Evet, hemen kolumu götüne sokuyorum ve diğer maça geçiyorum. Evet, iki bin on sekizde yirmi galibiyete ulaşmış bir rakip geldi karşımıza. Umarım güzel oynuyordur. Çekişmeli bir maç olur. Şöyle yapalım, hemen ondan hasar yemeyelim. Dev kar topu açıkçası çarpma tercih edebilirdim ama böyle bir etkinlikte saldırı kartlarının evrimi kısıtlı olduğu için insanlar genelde fıçı kullanır dedim ve dev kar topunu daha mantıklı buldum. Aslında tomruk çok daha güzel olabilirdi. Ama maksat konseptimiz sekiz evrim. Evet, kraliyet devini güzel savuşturduk. Şöyle bir özelliğini alalım. Geriden bir şövalye. Şu yaratığı kesmemiz lazım. Eyvah, şövalye de öldü. Tamam ya, vuramayacak. İksir biraz daha dolsun. Geriden cadıyla çıkarız. Ya bu yeni güncelleme benim hiç hoşuma gitmedi. Muhtemelen yeni kartı da beğenmeyeceğim ama geldiği gibi zaten videosunu çekeriz. Onu da maxlarız geldiği gibi de. Bilmiyorum ya. Durduk yere saçma sapan şeyler yapıyorlar hani. Bu sezon getirdikleri evrim, evrim de iskelet fıçısı. Ne gerek vardı amına kodumun fıçısına? Kim kullanıyor yani, hani kullanılmayan kartlar kullanılsın diye yapıyorlar ama iki tane fıçı ne kadar durdurulamaz olabilir ki? Şunun tekrar geldi enerjisini hemen alalım. Altın şövalye. Çok güzel tahmin ettik. Evrimli iskeleti harcamış olalım. Onun kuleye vurmasından daha iyidir. on iksiri de beklemeyelim. Çıkalım yine bir cadıyla. Adam da çok güzel oynuyor bu arada. Ee, bir tık bir üstünlüğümüz var deste olarak adama karşı ama oraya kart biriktirmesin diye sağdan attım. Sağı görmezden gelecek. Evet, adam mantıklı oynuyor. Çok güzel oynuyor. Felaket kulesi de varmış. Topu şimdilik tutacağım ya. Evet, bunun için. <clears throat> Hemen bir buz ruhu yapalım yakından. Onu kesmemiz lazım. Üstüne bir de arkada evrimli cadı var. Tamam. Tamam. Bu cendereden de sağ salim kurtulduk. Çok güzel oldu. Evet, arkadan bir kahpe geliyor. Bir orospu çocuğu geliyor. Sırf sana gıcık olduğum için bu dev kartopunu atacağım sana. Ya başka o kartopunun hiçbir manası yoktu arkadaşlar. Sırf o piçe çok gıcık oluyorum. Şöyle top artı buz ruhu yapsak. Kartopu da yetişti. Çok güzel. Şövalyemiz geldi. Yine rahat bir savunma yapacağız. Burada zorlanmayacağız ama.
İskelet bırakalım. Geride bir tık sıkıntı yaşayacağız. Bir tık hasar yiyeceğiz. Olsun, sıkıntı yok. Telafi edilemeyecek bir şey değil. Dart'ın zehri de orospu çocuğunu kesti. Çok güzel oldu. Ee, sağdan belli etmeden daha fazla hasar vurmuşuz. Orijinalini sahaya atacağım o yüzden. Muhtemelen sola bir şey atmayacak. Evet, sağdan şimdilik istediğimi vurdum. Altın Şövalye'nin sekmemesi çok güzel oldu. Çok pis tırsıttı beni orada ama. O ibneden inanılmaz tırsıyorum. Şuna şöyle atalım. Evet, alev topu dönmeye başladı benim fıçılarıma karşı. O cadıyı keselim. Çok güzel oldu. Bir Dart Goblin ile bir pasif hasar deneyeceğim oradan. Evet, tutturdum. Şunun enerjisini bir yiyelim. İskeletler halledecektir. Bir özellik bassa da gitti o. Evet, şu gerideki fişekçiyi kesememek beni psikolojik açıdan çok yoruyor arkadaşlar. Ama zaten her türlü alacağız gibi bu maçı. Tamam, topumuz var savunmaya ve Dart'ın inanılmaz kesiyor. Dart'ın zehri. Kırmızı oldu zaten. Evrimli Dart tek başına kesti kraliyet devini. Çok güzel çalıştı. Orijinalini yine sağa atıyorum. Sağdan asıl hasarımızı verdik. Güzel, yine vuramadı. Evet, maç bizde arkadaşlar bu saatten sonra. Savunmada aman aman bir hata yapmadığımız sürece. Şunu bir geri alalım. Kartopu da geldi. Fıçıyı atıyorum sahaya. Evet, bitti artık, bırak. Adam direniyor. Şöyle son bir kartopu artı top yapayım. Kolumu götüne sokmaya başlayayım. Yeter. Tamam, güzel oynadın eyvallah şube ama yeter yani. Boku çıktı bu işin. Orospu çocuğu emoji atma bana. Hemen diğer maça geçelim. Al. Evet, son rakibimiz olur mu? <clears throat> Şimdilik bir oynayalım, maça bağlı. Dart atalım. Elime kartopunun gelmemesi iyi olmadı. Evet arkadaşlar, zaten böyle bir etkinlik olduğunda evrimler çok fazla atak kartları olmadığı için evrimli atak kartı ya oluşabilecek desteler insanın gözünde canlanıyor hani. Savunma kartlarında da belli başlı güçlü evrimler var. Şuna bir dev kartopu yapalım. Buz ruhu da vurmasın. Evet, çok güzel. İşte bir tomruğumuz olsaydı hiç böyle şeylerle uğraşmazdık ama kartopunu aldık konsept gereği.
Biz bunu on bin yaptıktan sonra on beş bine kim çıkacak? Ben çok üşeniyorum arkadaşlar. Bu amına kodumun Supercell'i saçma sapan güncellemeler getiriyor. Orijinalini sağa attı. O yüzden sağa vuruyorum. Evet, soldan yiyeceğim hasarı da kabullendim artık. <coughs> Ya dönülemez bir noktada değiliz ya. Orijinalini sağa atalım şöyle. Çok güzel. Evrimli şövalye yürüyecek. Çok güzel oldu. Soldan istediğim hasarı verdim. Evet. Sahte fıçı gerekeni yaptı. Buna da zaten bir dengeleme gelecekti sanırım. Henüz gelmedi ama. Sahte fıçı çok güzel iş yaptı. Bu da son maçımız olsun ya. Böyle bir kahpe etkinliği çok uzun tutmak istemiyorum. Bir buz ruhu atsak ona. Dart yetişir misin? Kar topu basacağım. Bir tık yarraydık sağda ama. Sol kuleyi de alıyor evrimli cadı. Evet, çok güzel oldu. Orada cadıya evrimli iskeletler kullandı ama savunmada yetersiz kaldı. Şimdi sağdan yediğimiz hasarı telafi etmemiz, hemen oynamamız lazım. İkinci kuleye adama atak şansı vermemek istiyorum. Evrimli kartopu geldi. Çok güzel. <clears throat> Oradan hasar yemeyelim hemen şövalye. Çok güzel yetişti. Tekrar atağa kalkalım. Adama nefes aldırmamamız lazım. Son yirmi beş saniye. Evrimli top geldi. Bunu bir Valkür'de, evet, tam zamanında. Arkadaki piç ölse çok güzel olurdu ama. Şöyle bir tüf tüf. Vurdurma kuleye, bir tane vurdu yavşan biri ama. Evet, son on saniye. Muhtemelen dayanırız ama dayanamazsak ikinci kuleye alacağız bir şekilde. Kartopu yetiş. Evet, çok güzel. Bunu da böyle sikmiş olduk arkadaşlar. Videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.